Sen Cenk. Evet. Böyle Ananı <laughs> Yukarı. Yukarı. Atma yukarı <laughs> dur. Oha. <laughs> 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 Ulan vurdum ya biliyor musun? <laughs> Yemin ediyorum bana geldi Sattım, vurdum ya. Ben de bana geldi. Cenk nasıl boş kaleye yavuta vurdun? Boş kalede kaleci vardı hani bu bir saygı göster adama. <laughs> İkincisi L2. Mahvettim çocuğu mahvettim. L2 şut yaptım. <laughs> Aşırıya bu kim oğlum? <laughs> Kapı çalıyor, Kapı çalıyor. <laughs> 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 Kapı çalıyor Kapı gol golü atamadı ya İnanılmaz şey um, ah. Bak bir de buna geldi Cenk vur Cenk